yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz doksan iki Mahmut Özakkaş'ın vefatı. Haseki Eğitim Merkezi Müdürü. bin dokuz yüz kırk dörtte Kayseri'de doğdu. İlkokulu bin dokuz yüz elli beş yılında ve İmam Hatip Okulu'nu bin dokuz yüz altmış üç yılında Kayseri'de bitirdi. Aynı yıl İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'ne girdi. İlk göreve bin dokuz yüz altmış altı yılında İstanbul Camii Görevlileri Kontrol Memuru olarak başladı. Aynı yıl İstanbul İslam Enstitüsü Talebe Cemiyeti Başkanlığı'na seçildi. Bir yıl sonra İstanbul, Konya, Kayseri ve İzmir Yüksek İslam Enstitüleri Talebe Cemiyetlerini birleştirerek Türkiye İslam Talebe Federasyonu'nu kurdu. Bu federasyonun kurucu genel başkanlığını ve daha sonra da birinci dönem genel başkanlığını yaptı. Bu görevi esnasında İslam Medeniyeti Mecmuası'nı çıkardı. İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nü bitirdikten sonra Milli Eğitim Bakanlığı'na intikal ederek Kayseri İmam Hatip Lisesi Meslek Dersleri Öğretmenliğine atandı. Sırasıyla Muş ve İskenderun İmam Hatip Lisesi müdürlüklerinde bulundu. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında tekrar Diyanet İşleri Başkanlığı'na dönerek İstanbul Haseki Eğitim Merkezi Müdürlüğü'ne getirildi. İslami Bilgiler ve Terimler Ansiklopedisi, Türkçe, Arapça, İngilizce Turist Rehberi isimli telif ve Peygamberimizin Güzel Ahlakı isimli tercüme eserleriyle çeşitli dergi, mecmua ve gazetelerde yayımlanmış inceleme, makale ve hikayeleri vardır. yirmi altı sıfır sekiz bin dokuz yüz doksan iki tarihinde trafik kazası sonucu vefat etmiştir.